Evet arkadaşlar, iş sağlığı güvenliği açısından en ciddi problemlerden birisi de şüphesiz yangınlardır ve bu haftamızın konusu da yangınlar. Biraz dilerseniz yangını tanıyalım. Evet, yangında başlayalım. Yanıcı madde ve oksijenin ısı enerjisiyle birleşmesi sonucu meydana gelen zincirleme kimyasal reaksiyonlara biz yanma adını veriyoruz. Bu teknikte en çok kullandığımız terimlerden birisi. Ancak istediğimiz ve bilgimiz dışında oluşan ve çok kısa sürede kontrol dışına çıkan yanma olayına da yangın diyoruz. Yanma ile yangın arasındaki temel ayrılma noktası, yangın bizim kontrolümüzün dışında olan yanma olayı şeklinde tanımlanabilir. Şimdi yangın önleme, tehlike belirleme, risk analizi, risk yönetimi, yani çalışma yönergeleri, depolama koşulları, iş yeri düzen ve temizliği, bakım, denetim, depolama, eğitim, düzeltici çalışmaları kapsayan bir olgudur. Yangın korunma, yangın uyarı ve söndürme sistemi, yapısal önlemler, kaçış yolları, acil ışıklandırma, yangın su tesisatı, söndürme cihazı gibi konularda yangından korunmaya giriyor. Yangın söndürme ise soğutma, oksijeni kesme, yakıtı uzaklaştırma gibi yangının sebep olduğu, aslında yanma olayının sebeplerinden herhangi birinin ortadan kaldırılması olayına biz yangın söndürme diyoruz. Yangını sınıflarken de A sınıfı, B sınıfı, C, D ve F sınıfı gibi sınıflara ayırıyoruz. A sınıfı dediğimiz yangınlarda yanmanın normal olarak parlak korların oluşumuyla yürüdüğü, genellikle organik esaslı katı madde yangınlarına diyoruz. B sınıfı yangınlar sıvılar veya sıvılaştırılabilir katı ile ilgili yangınlara. C sınıfı gaz yangınları, D sınıfı ki en tehlikeli yangınlardan birisidir metal yangınları, F sınıfı da pişirme gereçlerindeki pişirme ortamı, yani bitkisel veya hayvansal sıvı ve katı yağlardan oluşan yangınlara da biz F sınıfı yangınlar adını veriyoruz. Bunları tek tek şimdi bakalım. A sınıfı organik kökenli katı madde yangınları. Bu malzemeler genellikle karbon bileşenleri olan organik yapılı malzemelerdir ve yanmaları sonucunda karlaşma ve kül meydana gelir. Ahşap, kömür, kağıt, Ot, selüloz, kauçuk, tekstil ürünleri, plastik malzemeler gibi maddelerin yanmasına biz A sınıfı yangınlar adını veriyoruz. A sınıfı yangınlar soğutucu etkisi yaratan madde ile müdahale edilmek suretiyle soğutularak söndürülür. Az önce de ifade ettiğim gibi yanma aslında 3 temel bileşenin bir araya gelmesi sonucu oluşur. Bu üç temel bileşen yanıcı madde, yakıcı madde ve ısı. Yanıcı madde dediğimiz burada mesela A sınıfı için odun, kağıt, tekstil malzemeleri yanıcı madde, yakıcı madde hava ya da diğer bir deyişle oksijen. Isı da bunlar bir arada olsa bile yangın olmaz. Ancak yangın olması için belli bir sıcaklığa, yani onun tutuşma, yanma sıcaklığı dediğimiz o sıcaklığa o maddenin gelmesi lazım ki yangın oluşsun. Dolayısıyla ya da yanma meydana gelsin. Dolayısıyla yangını söndürmek için ya da yanmayı sona erdirmek için de bu üçünden birisini sistemden uzaklaştırmamız gerekir. Yani ya soğutmamız gerekir. Soğutursak yangın kendiliğinden söner. Ya oksijenle ya da havayla temasını kesmemiz lazım. Yani yanıcı maddeyi uzaklaştırmamız lazım. Veya yakıcı maddeyi, diyelim ki bu kağıt yanıyorsa kağıdı ortadan kaldırırsak yangın diye bir şey kalmaz. B sınıfı yangınlar, bunlar sıvı yanıcı madde, akaryakıt yangınları, su ile karışanlar ile karışmayanlar olmak üzere iki sınıfa ayrılabiliyorlar. Benzin, benzol, mazot, fuel oil, madeni yağlar, vernik, boya, tiner, alkol, parafin, aseton, asfalt, tutkal vesairesi diye ayrılabiliyorlar. B sınıfı yangınlar yanan madde ile oksijen teması kesilerek boğma suretiyle söndürülür. B sınıfı yangınları, yani sıvı yangınları suyla söndürülmez. Çok oldukça tehlikelidir. Çünkü suya karışmadığı için suyun üstünde başka yerlere de taşınır ve yangını daha da çok büyütürüz. O yüzden bunları boğarak, yani oksijenle keserek, işte battaniye veya havayı kesen kum, toprak gibi şeyleri üstüne atarak bu yangınları söndürmemiz mümkün olabilir. C sınıfı yangınlar gaz halindeki yanıcı madde yangınları. Yanıcı gaz ve basınç altında sıvılaştırılmış gaz haldeki maddelerin yangınlarıdır. Doğal ve üretilmiş gazlar metan, hidrojen, asetil, LPG, propan, doğal gaz gibi gazların yangınlarına biz C sınıfı yangın adını veriyoruz. C sınıfı yangınlar genel kural olarak gaz yangınlarında yangın kaynağı kesilerek ve soğutma işlemi yapılarak söndürülebilirler.
Şimdi D sınıfı yangınlar hafif metal yangınları, titanyum, magnezyum, alüminyum, uranyum, fosfor, sodyum gibi maddelerin yanmasıdır. D sınıfı yangınlar özel amaçlı üretilmiş D sınıfı kuru toz ile söndürülür. Bunları boğarak ya da soğutarak söndürmemiz mümkün değildir. F sınıfı yangınlarda yağ tavası yangınları, bunlar daha önce de ifade ettiğimiz gibi çoğunlukla şunu şöyle alalım, pişirme sırasında meydana gelen yangınlardır. Bitkisel, hayvansal pişirme yağlarının yangınlarını kapsar. Sulu kimyasal söndürücülerle ya da toz söndürücülerle söndürülürler. Bunlar da sıvı maddelerin yangınlarında olduğu gibi su ile söndürülmezler. Aksi halde parlama ve patlama olur ve suyla daha geniş alana yayılabilirler. Ya tavanın içine, örneğin kızgın bir tavanın içerisine su döktüğünüzde bu çatlayarak ya da yağın içerisinde su patlayarak daha geniş alanlara yangının yayılmasına sebep olabilir. Şimdi yangını söndürürken nelere dikkat edeceğiz? Bir kere rüzgarı burada olduğu gibi arkamıza alacağız. Rüzgarı karşıdan geliyor şekilde alırsak yangın bize doğru gelir ve iyi bir yangın söndürmek mümkün olmaz. Alevlere değil, yangının olduğu bölgeye yangın söndürücüyü sıkmamız lazım. Veya eğer bir yerden yakıt damlayarak geliyorsa yakıtın üstüne değil yere tutarak buradaki yangını söndürmemiz gerekir. Burada birden fazla yangın söndürücümüz varsa bir kişi ikisini birden ayrı tek tek söndürmek yerine aynı anda yanımızda bir kişi daha ikisini birden alarak söndürmemiz daha doğru olacaktır. Söndü diye bırakıp gidersek olmaz. Tamamen su dökerek tamamen söndürüldüğünden emin olmamız lazım. Ve sönme gerçekleştikten sonra yangın söndürme, bu yangın söndürme tüplerini boş olduğu yere asmamamız lazım. Yenisini koymamız lazım. Çünkü yeni bir yangın tekrar olduğunda onlar boş olduğu için işimize yaramayacaktır. Az önce de ifade etmiştik.
Bir yangının ya da yanma olayının olması için 3 şey lazımdı. Yanıcı madde, oksijen ve ısı. Yani bunların üçü bir araya geldiğinde yangın meydana gelir. Çünkü şu anda örneğin önünüzde bir kağıt var ya da elinizde bir kalem var. Bunlar ikisi de yanıcı bir madde. Hava da var etrafta ama yanma olmuyor. Çünkü belli bir sıcaklığa bunların çıkması lazım. Belirli bir sıcaklığa ısıtırsak tutuşma meydana gelir ve yangın olur. Şimdi yangınlarda yanma sürecindeki önemli unsurlar bir ya da birkaçı kısıtlanır veya engellenir. Alevli bir yanmada ısı düşürülebilir. Yani burada olduğu gibi ısıyı keserseniz yangın olmaz. Yakıt kesilebilir. Şurada yakıtı keserseniz ya da yanıcı maddeyi uzaklaştırırsanız yangın olmaz. Ya da oksijeni uzaklaştırırsınız. Yani yakıcı madde yoksa yine yangın meydana gelmez. Risk yönetimi ve risk değerlendirmesi iş sağlığı güvenliğinin en önemli konulardan birisi risk yönetimi ve değerlendirmesidir. Mutlaka iş yerlerinde risk değerlendirmesini yapmamız gerekir. İş sağlığı güvenliği yönetiminin amacı, İş sağlığı güvenliği yönetim sisteminin temel amacı iş yerlerindeki çalışma koşullarından kaynaklanan her türlü tehlike ve sağlık riskini azaltarak insan sağlığını etkilemeyen seviyeye düşürmek, işletmenin zarar ve hasara uğramasına engel olmaktır. İSG yönetim sisteminin amacı çalışanı ve işletmeyi korumak olarak kısaltılabilir. ILO yani Uluslararası İşçi Örgütü ve WHO yani Dünya Sağlık Örgütü İş Sağlığı Güvenliği Ortak Komisyonu'nda işçi sağlığının esasları şöyle belirlenmiş. Bütün iş kollarında işçinin fiziksel, ruhsal, sosyoekonomik bakımdan sağlığını en üst düzeye çıkarmak ve bunun devamını sağlamak, çalışma şartları ve kullanılan zararlı maddeler nedeniyle işçi sağlığının bozulmasını engellemek, her işçiyi kendi fiziksel ve ruhsal yapısına uygun işte çalıştırmak, özet olarak işin işçiyi ve işçinin işe uyumunu sağlamak olarak özetlenebilir. İş sağlığı güvenliği yönetiminin üç temel görevi vardır. Bunlar tehlikeleri tanımlamak, her tehlike için risk boyutunun tahmin etmek ve saptamak, riskin kabul edilebilir olup olmadığına karar vermek ve riski kontrol altına almak.
Şimdi risk farkındalığı, risk değerlendirme yönetmeliğine göre riskler gerçekleşmeden önlem al, inisiyatif al. Yani reaktif olma, yani bir olay olduktan sonra çözüm getirme, proaktif ol. Yani olay olmadan önce olabileceğini düşünerek önlemini al. Sistemik olarak bir çözüm üret, risk farkındalığını yarat, riskin kontrol altına alınmasını sağla, riskin azaltılması ve risk mümkünse de yok edilmesini sağla. Şimdi burada birinci yaklaşım riski ortadan kaldırmak. En önemlisi bu. Proaktif olmak gerekir. Yani olay olmadan önce önlem almak gerekir. Ortadan kaldırmak riski, engel olmak, duyarlı olmak, tehlikeleri görmek, bilgi ve deneyimli olmak. Şimdi reaktif dediğimiz ise bir olay olduktan sonra o olaydan sonra aynı olayın bir daha tekrarlanmaması için o olayla ilgili önlemlerin alınmasıdır. Riski zamanında saptamak ikinci yaklaşım. Tehlikeli olan bir durumun tehlike olasılığı çok düşük düzeye indirilemiyorsa tehlikeli durumların gelişmelerin izlenmesi kazaların önlenmesi açısından büyük önem kazanır. Onun için de süreci izlemek ve mümkünse tehlikeleri saptayarak zamanında bu tehlikelerin ortadan kaldırılmasını sağlamak. Üçüncü yaklaşım riskin kötü sonuçlarını en aza indirmek. İş kazaları ve meslek hastalıklarına yönelik olarak kişisel koruyucu donanım kullanılması gerekir. Kişisel koruyucu donanım kullanılmasına bağlı olarak kazalardan korunma, meslek hastalıklarının önlenmesinde periyodik muayenelerin yapılması da alınacak önlemler arasında sıralanabilir. Mevzuat açısından risk değerlendirmesinde şöyle görebiliriz. 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu en önemlisi bu. İş Sağlığı Güvenliği Risk Değerlendirmesi Yönetmeliği, asıl yönetmelik bu. Bunun yanı sıra birçok yönetmelik de var. Kanserojen, mutajen maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik, kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik, yapı işlerinde sağlık ve güvenlik yönetmeliği, yeraltı ve yerüstü maden işletmelerinde sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliği, patlayıcı ortamların tehlikelerden çalışanların korunması hakkında yönetmelik, asbestle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik, biyolojik etkenlere maruziyet riskinin önlenmesi hakkında yönetmelik, titreşim, gürültü yönetmeliği, ekranlı araçlarla çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik gibi birçok şey var. Birkaç tane daha var. Onlara da bakalım. Elde taşıma işleri yönetmeliği, iş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik yönetmeliği, Sondajla maden çıkarılan işletmelerde sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliği, büyük endüstriyel kazaların kontrolü hakkında yönetmelik, gebe veya emziren kadınların çalıştırma şartlarıyla emzirme odaları ve bakım ve yurtlarına dair yönetmelik, radyasyon güvenliği yönetmeliği, güvenlik ve sağlık işleri yönetmeliği gibi çok sayıda bu konuyla ilgili yönetmelikler de mevcut. Şimdi risk değerlendirmesi konusuna devam edelim. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu az önce dedik. Temel Kanun 6331 sayılı. Bunun 10. maddesinin 1. fıkrası şöyle diyor. İşveren iş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapmak veya yaptırmakla yükümlüdür. Bu yükümlülük işverene yüklenmiştir. Risk değerlendirmesi yapılırken aşağıdaki hususlar dikkate alınır. Belirli risklerden etkilenecek çalışanların durumu, kullanılacak iş ekipmanı ile kimyasal madde ve müstehzarların seçimi, iş yerinin tertip ve düzeni, genç yaşlı, engelli, gebe veya emziren çalışanlar gibi özel politika gerektiren gruplar ile kadın çalışanların durumu gözetilir. İşveren yapılacak risk değerlendirmesi sonucunda alınacak iş sağlığı güvenliği tedbirleriyle kullanılması gereken koruyucu donanım ve ekipmanı belirler. İş yerinde uygulanacak iş sağlığı güvenliği tedbirleri, çalışma şekilleri ve üretim yöntemleri, çalışanların sağlık ve güvenlik yönünden korunma düzeyini yükseltecek ve iş yerinin idari yapılanmasının her kademesinde uygulanabilecek nitelikte olmalıdır. İşveren iş sağlığı güvenliği yönünden çalışma ortamına ve çalışanların bu ortamda maruz kaldığı risklerin belirlenmesine yönelik gerekli kontrol, ölçüm, inceleme ve araştırmaların yapılmasını da sağlar. Şimdi iş durumuyla ilgili olarak hayati tehlike oluştuğunda işi durdurma, iş yerindeki bina ve eklentilerinde, çalışma yöntem ve şekillerinde, iş ekipmanlarında çalışanlar için hayati tehlike oluşturan bir husus tespit edildiğinde bu tehlike giderilinceye kadar hayati tehlikenin niteliği ve bu tehlikeden doğabilecek riskin etkileyebileceği alan ile çalışanlar dikkate alınarak iş yerinin bir bölümünde veya tamamında iş durdurulur. 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nun 25. maddesine göre. Şimdi risk değerlendirmesi yapıldığında iş durdurma çok tehlikeli sınıfta yer alan maden, metal, yapı işleri, tehlikeli kimyasallar, büyük endüstri kazanların olabileceği iş yerlerinde risk değerlendirmesi yapılmamış olması durumunda da iş durdurulur. Burada gördüğünüz gibi bir tehlike olmasa da risk değerlendirmesi eğer az önce yukarıda sıraladığımız çok tehlikeli sınıfların herhangi birinde risk değerlendirmesi yapılmamışsa iş durdurulur.
Yine 4857 sayılı İş Kanunu'nun 78. maddesi de şöyle diyor. Bu maddeye göre çıkarılmış yönetmeliklerin çoğunda işverenlere iş yerinde risk değerlendirmesi yapma ve alınan sonuçlara göre gerekli sağlık ve güvenlik önlemlerini belirlemek zorunluluğu getirilmiştir. Bu kanuna göre İş Kanunu kapsamındaki tüm iş yerinde risk değerlendirmesi yapılması zorunlu hale getirilmiştir. Yine iş sağlığı güvenliği risk değerlendirmesi yönetmeliğine göre ki 29.12.2002 tarihinde 28.512 sayıyla resmi gazetede yayınlanmış. İşveren çalışma ortamının ve çalışanların sağlık ve güvenliğini sağlamak, sürdürme ve geliştirme amacıyla iş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapar veya yaptırır. Risk değerlendirmesi tüm işyerleri için tasarım ve kuruluş aşamasında başlamak üzere yaptırılır. Tehlike tanımlama, risk belirleme ve analiz etme, kaza kontrol tedbirlerinin kararlaştırılması, dokümantasyon, yapılan çalışmaların güncellenmesi, gerektiğinde yenileme aşamaları izlenerek gerçekleştirilir. Risk değerlendirme esnasında çalışma ortamında bulunan fiziksel, kimyasal, biyolojik, psikososyal ve ergonomik ve benzeri tehlike kaynaklarından oluşan veya bunların etkileşimi sonucu ortaya çıkabilecek tehlikeler belirlenir veya kayda alınır denilmektedir. Şimdi burada bazı tanımlamalar var. İsterseniz onlara da bakalım. Tehlike nedir? Risk nedir? Olay nedir? Ve kaza nedir? Şimdi risk değerlendirmesi yaparken iş sağlığı güvenliğinde bu kavramların her birini bilmemiz ve bu kavramların içeriğine göre de bazı davranışlar geliştirmemiz gerekiyor. Bu tanımları da önümüzdeki hafta içerisinde bakalım.